Göksel Tuzun Akademi'nin bu süper mükemmel mübarek cuma videosuna hoş geldin. Bu hafta radarımıza mübarek cumanın seksi videosu olarak şu video takıldı. Guerrilla Filmmakers paylaşmış. Altta Örümcek Adam 2'den, üstte de rahmetli Buster Keaton'ın 30'lu yıllarda çektiği harika filmi var. İkisi hemen hemen aynı. Sadece çok güzel demiş ki Keaton CGI'ya ihtiyaç duymuyordu demiş. Çok doğru. Şöyle bir büyüteyim ve gıdım gıdım izleyelim. Üstte Keaton birilerinden kaçıyor. Üsttekine yoğunlaşalım. Geçen arabaya takılıyor ve gidiyor. Altta da Örümcek Adam New York'ta New York Polis Departmanı aracına tutunuyor ve gidiyor. Yani buradan ne çıkarıyoruz? Çok güzel bir şey çıkarıyoruz. İşte hani CGI'siz, VFX'siz o dönem. Zaten Buster Keaton'ın videolarını araştırın. Çok güzel böyle çılgın çılgın şeyler denemiş. Zamanına göre çılgın bir adam. Zaten günümüzdeki filmleri de çok rahat şurada gördüğümüz gibi ilham verebiliyor. Yani bu kişiler ölse de sinema için hala yaşıyor. Bir sonraki mübarek cuma videosunda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.